Kızım, hadi.
Kızım hadi.
Geldim, geldim. <laughs> Bugün okul alışverişine gideceğiz. Çok heyecanlıyım.
Bir tek suluğum eksikti. Onu da aldım.
Chelsea, sanırım cetvele ihtiyacın olacak.
Evet baba. <gasps> Burada bir sürü var. Pembe istiyorum. Chelsea, kalemler ve kalem tıraşlar burada. Hmm, bunlar boyalar. Ah, kurşun kalem burada. İki tane alacağım. Boya kalemi de alayım.
Defterler burada.
Chelsea, bak. Bunlar çizgisiz. Bu defter ise çizgili. İkisinden de alalım. Makası unutmayalım. Çantanı da yenilemek ister misin Chelsea? Evet. <laughs> Pembe istiyorum, pembe. Tamam. <gasps> Çok güzel oldu.
Hadi bunların parasını ödeyelim.
<laughs> Tamam. Siz de okul alışverişinizi yaptınız mı? Görüşürüz.